Hadi go.
Arayan küçük bir ayıyım.
Merhabalar minik ayıcık.
Hoş geldin.
Koreografi aynı yönlere dans ediyoruz. Sol sağ sol sağ falan gibi.
Ben çalayım size, hangi şarkı istiyorsunuz?
Gün.
Kurbağayı çal.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa.
Şarkıcı mı olacaksınız?
Küçük kurbağa kuyruğun nerede? Tamam kanka yeter. Yumruk var, fener var. Yumruk ne alaka?
Yumruk ve... Burada var ya Fulya abla ya. Fulya abla abi iki saniyede bir ölebilir mi bir insan ya? Destek olacağım diye.
Sakin ol arkadaşlar. R'ye basınca V V.
Neyle vuruyorsunuz lan?
Sağda eşek gibi yazmışlar Fulya bak.
Ha gördüm.
<laughs> Ama Fulya nereye atlıyorsun Fulya ya?
Abla.
Tutun aynı yer aynı yer. Aynı.
Space'te mi atlıyorsunuz?
<laughs> Ya Space'le mi atlıyorsunuz ne demek oğlum?
Yok şeyle escape'le atlıyoruz.
Şey, shift space mi yapıyorsunuz?
Tamam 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 tamam. Birini alacak.
Geldi geldi koş.
Koş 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 koş
Koş koş koş.
Tokat atın birbirinize,
koş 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 koş.
Koşun.
tokat atın birbirinize, tokat atın.
O geri çekiyorsunuz öyle geri çekiyorsunuz öyle geri çekiyorsunuz.
Hayır. Hayır yapma yapma.
Düz dümdüz koşun.
Koş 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 koş, stamina bitiyor.
Staminam bitti.
Dur götüne vurayım bir tane.
Ah.
Gel gel.
<laughs> Checkpoint checkpoint.
Ee,
Oh, E,
Tamam bu
chapter bir buydu.
A.
kadar ya.
Abi.
Şimdi chapter ikiye geçiyorum.
Bu chapter bir olamaz lan. Mümkün değil. Koyayım.
Dünyanın en basit oyununu yapmış bu arada arkadaşlar. Yani niyeyse de eğlendik ama onu da çözemedim. Siz eğlendiniz mi izlerken? Fulya ablanın ölmelerine çok güldüm ben ya. Kafayı yedim bir yandan, bir yandan da gülmekten öldüm orada.
Çok hızlı çok hızlı. Aman
Arkadaşlar.
Ama
koyayım.
Belli.
Şahin.
Ama yani ha, bu da benim suçum
Belli.
Şahin.
oldu. Abla zıpla artık abla.
baba zıpladım, zıpladım öldüm.
Fulya şu görüntü seni hatırlatıyor şu hapishane.
Kapıyı kapattığımız yeri
Kovalayacak bizi işte ya.
Evet aynen öyle aynen.
söylüyorsun. Tamam anladım.
Bunu unutmaman çok hoşuma gitti. Nasıl vicdan azabı çektiyseniz.
<laughs>
Abinin üstüne! Niye açmıyorsunuz kapıyı? Öleceğim.
Gözleri pörtlemiş ya amına koyayım.
Burada bir bok var bu arada. Bu böyle geçerek...
Tokat atacağız bu. Atlarken tokat atacağız.
Tamam hadi.
Tamam.
Çok güzel bir level design görüyorum.
Adamlar karakter yapmamış daha amına. <laughs>
Ne oluyor oğlum?
Vur tokat kodumuna.
Ya arkadaşlar bölümde geçtik galiba.
Koş.
Hayır ya Allah aşkına.
İçgüdü, içgüdü.
Asıl olay buradan sonra başlıyor bak. Asıl mevzu zaten videonun hani bölüm oyun. Oyun zaten beş bölüm. dördüncü bölümde her şey. Bak videonun uzun olan kısmı da o dördüncü bölüm. Dante hoş geldin, abone olmuş. Dördüncü bölüm.
Hayır!
Şimdi.
Ya niye
Abi kim
Yanlış yanlış.
Ama
yaptı?
acele? Ya abicim
geçebilirsin.
Abi Tuğkan abi.
bok mu var?
Şimdi.
Evet.
Lan.
Ya, hop hayır.
Tamam.
Hayır. Mert! Geç.
Bekle.
Geç.
Bekle.
Bak çek.
Ya geç. Bek.
Geç. Hiç kimse anlaşamıyor. Yoksa şu anda saçını mı kaşımaya başladın?
Mert.
<laughs>
Koş.
Dur dur dur
Koş.
Abi
dur.
Abi adamı dinleyin ya, adamı dinleyin ya.
<laughs> Bekle. Atla. Amına koyayım ya.
Kordi.
Bekle, atlayacağız. Atla. Hop bitir.
Koşmamız lazım.
Ama ama.
durmamanız lazım.
Koşmamız lazım.
Duramazsın. Orada duramazsın.
Durmayın orada, durmayın. Orada durmayın. <laughs> Abi abla bu çok kolay.
Nereye kadar gidiyor bu? Ha tamam gördüm.
Hadi.
Oğlum hadi ne amına.
Hadi
<laughs> Anlaşmaya bak amına koyayım.
Nereye kadar gidiyor bu? Ha tamam gördüm.
Abi abla bu çok kolay. Hadi.
Hadi ne ya?
Oğlum hadi ne amına koyayım ya.
Abi.
Hadi ne ya?
Ya oğlum. Abla çok kolay.
Abi.
Hadi deyince Fulya'ya motivasyon veriyorsun gibi.
Ya, o lazerde durmamamız lazım.
Evet durmayacağız zaten.
Atlayıp atlayıp geçeceğiz ya.
Ay.
<laughs>
Baksanıza bir. Ama çok eğlenceliydi ya.
Helal olsun.
Var ya bak harbi söylüyorum, yükseldim burada.
Toplantı.
Ne oluyor lan?
Oo.
Lazer bundan sonra mıydı ha? Ya,
Geri getirelim.
Oo.
izliyor mu? İzliyor mu?
İzle patlat onu.
Evet.
Bu arada çok güzel.
Oha!
Oy.
Herkes atmak durumunda.
Ben mesela topuma erişemiyorum şey beni çekiştirdi.
Erişirsin.
Erişirsin.
<laughs>
<laughs> Hadi arkadaşlar.
Ya alamıyorum. Topumu alamıyorum.
Topu diğer topu at amına koyayım.
Abi.
Abisinin amına koyayım.
Abi çekiyor biri beni ya. Aa geri gitti. Seke seke geri gitti amına koyayım.
Kapıyı karayla kapatın, giremiyor. <laughs> Giremiyor da oğlum lan. Kapıyı karayla kapatın, giremiyor.
Şimdi ben bir şey söyleyebilir miyim?
Bekle ya, nasıl olmuyor amına koyayım. Bekle bek.
O da olmadı.
Gelin abi şuradan bir kare daha alalım.
Haydi la.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hangisine gidiyoruz?
Kareye gerek yok.
Söyle Fulya. Tamam Fulya,
Orada, orada canavar var.
Tamam, e, tamam sö- söylemiyor.
Fulya söyle söyle. Söyle yap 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 gidelim hadi.
Evet şurada bir alt karede bekliyorum. En son gelen bize kareyi atsın. Tutalım kareyi şöyle şu, onu çekip çıkalım diye demiştim.
والعود دندن دن لي
Sen üç...
Tamam Kordi sen de çıkacaksın.
والطبل طب طب طب
Hadi gidip kare alıp gelelim.
Köşeye geçin.
Biz kaldık.
Abi sağa aşağı atla direkt, öbür aşağı.
Heh,
Geldik tamam.
Atlıyorum.
tamam.
طب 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 لي.
Şimdi geldik en sevdiğimiz oyuna.
Ölünmeyecek yerde bile ölüyor Fulya abla.
iki, üç.
Abi you.
üç.
Abi Fulya ablam.
Nemesis'e bak.
Canım ablam.
Ye- Lan!
üç.
Hayda.
üç.
Allah Allah.
Abi ciddi ciddi geçiyoruz hadi. bir, iki, üç.
<laughs>
İki, üç. Üç.
Allah. Bir.
Ben sayabilir miyim?
Say. Tamam.
Say say say.
Bir, iki.
Bu çocuk yapıyor bu işi. İllüzyon.
Farklı adam.
Ya yo, aslına baktığın zaman şu yani amına koyayım.
Aa ya.
E, shiftsiz de oluyor yani.
Evet orada mantıklı.
Evet evet yakınına gelip şey yapınca geçtik bu sefer.
Abla. <laughs> Bir,
Ben çok inanıyorum hadi.
Hadi.
iki, üç. Üç.
Cam ya.
Sen tek başına atlasana kendi kafana göre. Fulle tek başına atlasın.
Çekmeyin.
Bir insan otuz kere burada nasıl ölebilir ya?
Dur ama dur tamam.
<laughs> Yok.
Beni itiyorsunuz. <laughs>
Şişe gelmeye çalışın. Hafif sollu gelin böyle.
Aa durun beni düşürdünüz. Gelemedim. Geldim. Çarptınız.
Salata yediniz mi?
Geldim.
Hafif sollu gelin böyle.
Aa durun beni düşürdünüz. Gelemedim. Geldim.
Nasıl düşürebiliriz seni ya?
Çarptınız.
Salata yediniz mi? Üç. Burada da aslında yapılması gereken şey Space W.
Allah'ım lütfen.
iki, üç.
Sikeceğim. Bir.
üç. Bas checkpoint'e bas koyayım.
Al. Bastım bastım.
Oho, patlamasın bunlar lan.
Patlamaz, bunları oraya atacağız herhalde.
Onları biz atacağız.
Ah!
At at.
Kodumun. Ay!
Oo, nasıl atmış lan, ben onu görmediydim. Abi ya ne bozuk bir zincir sistemi bu ya.
Çok sekiyor ya.
Harbiden ya, kusacağım ya.
Şu an mesela niye fırlatıyor bizi ya?
Hayır yani bu oyunu koyayım birbirine chain olmadan a**ına koyayım ya.
Aramızdayız ya. Al abi.
Bas onu.
Basamadık. Basamadık.
Al abi.
Bas onu.
Basamadık. Basamadık.
Ya millet bunu besliyor bir daha. Bu ne ya? iki bin on dokuz yedi yıllık espri amına koyayım bak. <laughs> Yakalamış yine orada, yakalamışım. Ya millet bunu besliyor bir daha. Bu ne ya? iki bin on dokuz ilk espri.
Hı hı.
Ya.
Şak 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 şak.
<laughs> Çek çek.
Ay.
Geldin mi ama
Ama bak s**tim aynı şey yok.
Şak şak şak.
Çek çek.
Ay.
geldin mi ama burada ben burada ben yap.
Ama bak s**tim aynı şey yok.
De bak.
Bak monitör kırarım. Monitör kırarım.
Kabul ederiz.
Özür dilerim de siz
Kabul ederiz.
O zaman
Kabul ederiz.
düşünce aman aman, ben düşünce yeter ama.
canın sağ olsun.
<laughs> Oldu mu?
Dördüncü oynuyorum pezevenk.
Geldim.
Bir dakika dur. Ama geriye basınca olmadı. Tamam neyse.
Tamam, sağlık olsun. Bir daha basalım. Moralimizi bozmak yok.
Reset reset. Baştayız zaten.
Ay a**ına koyayım ya.
Allah Allah. Düz durduğumuz yerde nasıl düşüyor?
Arkadaşlar.
Ben atlayınca sen geç yürüyerek.
Ben do ben tamam tamam.
Anladın mı? bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Fulya ablanın şu an eli ayağı.
Ben vallahi yani
Abla ama yani. Ya böyle biz yürüyelim işte.
shift'le atlayacağım.
Bir dakika dur.
Ya shift'e falan gerek yok. Space W. Space W.
Bak.
Fulya. Gerçekten yani bak bir şey söyleyeceğim.
Oğlum her dakika düştü ya. O strese demek ki bir kere girince kurtululamıyor.
Efendim.
Fulya ablanın ayısı ağlamış lan.
Evet evet oğlum, gözleri yaşlı böyle parlak.
Hı.
Çekildim.
Dur dur
Abi
Bak bir şey, bir şey
çekiliyoruz.
burada ne yapıyorsunuz ya?
çekti mesela beni.
Şöyle köşe.
Burada önden biz gidelim mi?
Ne alaka ya?
<laughs>
Ben önümü görmüyorum ya.
Önden gidin al. Tamam hadi önden gidelim.
Kal kayın şu tarafa.
Atla ama.
Tamam.
Şu an <laughs> görüntüm nasıl acaba?
Yavaşla dersiniz, ben görmüyorum.
Boka bakar gibi bakıyor olabilirim ekran arkadaşlar.
Checkpoint var.
Şimdi gelince koşuyoruz değil mi?
Geldi şimdi evet evet.
Koş. Ben geride kaldım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam.
Değil mi bak o zamanlamada bir problem var.
Ay.
Üzerine bir şey geldiği zaman sürekli çarpıyorsun da.
O şey abi üç boyutlu şey yok ki onlarda. <laughs> Yani şey gibi oldum da. <laughs> Bir dakika bir hayır, hayır.
Oha!
<laughs> O zaman bir şey söyleyeyim mi? Go gidelim hadi.
Dur.
<laughs>
Gelmediniz mi?
Geldik de sen pek atlamadın gibi. Ne yaptınız? Ne yaptınız?
Nasıl ya? Nasıl? Geri gel. Nasıl?
Önde sana şey açıyorum bak.
Bug'lı bu bölüm ya, bug'lı ya.
Şöyle gör önünü, tamam mı? Köşeden atlayacağım.
Tamam.
Ay a**ına koyayım.
<laughs>
Yok.
Yine çekiliyor. Bu sefer de ben çekiliyorum.
<laughs>
Ya koyalım alt F dört amın şeyini ya.
Oo bayağı yükseldim lan. Gelsenize bir şuraya. Gelsenize bir şuraya.
Bak orada aydınlanma yaşandı.
Koyayım. Zıplayın üstüme. Aha, vurun lan. Vurun lan sürekli. Vurun ana koyayım ha. Ana kodumun yerinde ha.
Geldik geldik.
<laughs> Geç lan dibe geç.
<laughs> Vur vur vur.
Oğlum yapın yapın yapın. At, katil geliyor, hızlı yap.
Ya vur vur vur. Top. Ha! Çocuğu ya.
Amına koyayım ya.
<laughs>
Zıpla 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 çabuk gelin. Çabuk gelin.
Abi nasıl çabuk gelebiliriz ya? Havadayım ya. <laughs> Tanıyorum şu anda. Yapmamamız lazım bunu.
Uta ben gayet akıl kendimizi süper hissediyorum.
Ya basmıyorum, basmıyorum.
Bekle.
Oğlum tokat atıyor biri bana.
<laughs> Ben atmıyorum.
Gelsin.
Burada o tokatı ben atıyordum kimseye söylemeden.
Gelsin.
Anlıyor bir daha. <laughs>
Tamam bekle. Aman diyeyim aman sakin. Ya bak.
Ya hayır bak bir şey söyleyeceğim. Bir dursanıza.
Of.
Hayır bir bak hayır of deme dur buraya gel buraya bir.
<laughs>
Hayır.
Tukan bir
Tokat atıyorum orada. Aleykümselam.
dur.
Of deme of de.
Bir dakika bir gelin. Biri buraya girmiş ben lan. Gelir melir yürüyün. <laughs>
Oh. Ha! Çekin beni. Çekin, altı boşlukmuş. Çekin.
Lan duvarı yapmamış bebe, duvarı bitirmemiş.
Fu
Ay, tamam bitti bitti.
Oo.
Bölüm üç yakında mı?
Bölüm üç yakında geliyor diyor ama.
Gelmesin.
<laughs> Harbi bug'lıydı ya. Eline sağlık edixor.